Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapçada sayılar çalışmaya devam ediyoruz. Vecdi Akyüz Hoca'nın eserinden sıra sayılarının kuruluşu ve kullanılışı. Evet, na'tun tertibiyun, sıfatlı kuruluş. Sıra sayıları genellikle sıfat görevinde kullanılır. Bu durumda cinsiyet bakımından mevsufa uygun olurlar. Sıra sayılarının sıfatlı kullanılmaları durumunda şu iki denetim mutlaka yapılmalıdır. Fail ölçüsüne aktarımı, cinsiyet, belirlilik ve i'rab yönünden mevsufuna uygunluğu. Mesela neceha et-talibu thalithu, üçüncü öğrenci başardı. Evet, salis burada sıra sayısı, üçüncü diyoruz. Burası fail, bu da fail ve bu müzekker, bu da müzekker geldi. Peki, ra'aytu binten sadiseten, altıncı kızı gördüm. Burada da binten mef'ul geldi. Bu da mef'ul sıfat zaten ve müennes geldi. Ca'el veledur rabi'u, dördüncü çocuk geldi. Zaretnil faizetu thalisetu, üçüncü kazanan beni ziyaret etti. Vasaletni evet, risala, burada risaleta ke demiş. Yani iki mektubum bana geldi. Risaletake el ula ve thaniye. Birincisi ve ikincisi. Burada ise qara'tu mekaleke fil adedi sabi'i minel mecelle. Derginin 7. sayısındaki makaleni okudum. Peki tedrusu fis saffil evvel em fis saffil thani. Birinci sınıfta mı okuyorsun yoksa ikincide mi? El harfü thani minel fi'li fil kısmil evvel minel emsile. Örneklerin birinci bölümündeki fiilin ikinci harfi. Yine ev huve en yekunel harfü thani minel fi'li min nev'il harfi thalis. Bu da fiilin ikinci harfin üçüncü harf türünden olmasıdır. Peki ve bit teemmülü fil emsileti selâseti salise. Üçüncü üç örnek incelenirse tera görürsün enne kulle fiilin fiha mudaafun. Bu da bakın nahvul vazıhtan almış bunları. Fenzur izen ilel emsileti tis'a. O zaman ilk 9 örneğe bak. El ula. Bakın burada ilk manasında birinci yani. Fehel tecidu fi eyyi fiilin minha harfi illet diyor. Onlarda bir illet harfi buluyor musun? Ve izâ nazarte ilel mensubi fit taifetil ula. Burada da birinci. Ra'eyte enne elf evet ra'eyte enne elifel maksur kubilet vaven. Maksur ismin elifinin vava döndürüldüğünü görürsün. Evet, burada ise ne diyor? Min emsiletin salim Ve fil kısmı sani mehmuz. Burada bir sanki silinmiş bazı bölümler. Evet, kısmı sani ikinci bölümde. O zaman şurası ne olur? Fil kısmil evvel, değil mi? Kısmil evvel. Ve fis salis, bu da üçüncü. Bazı durumlarda bağlamdan çıkarılıyorsa mevsuf düşerek yalın bir kullanım doğar. Câe salis, üçüncü geldi. Mesela burada mevsuf düşmüş. Ra'aytu salise, üçüncüyü gördüm. Asıl sayıları sıra sayılarına dönüştürünüz diyor. Ra'aytu hattel an erba'a mudayyifat. Burada mudayyifat, evet. Şimdiye kadar 4 mudayyifat gördüm. Naam hadihil mudayyifetur rabi'a. Bu da dördüncü işte konuk ağırlayan. Burada mudife diye olsaydı daha doğru olurdu. Hostes gibi anlaşılırdı. Şeribtu selâsete kuuz. 3 bardak içtim. Naam hadel ke'su salis. Evet, bu üçüncü bardak. Terakkabna huna saateyni. Burada 2 saat bekledik, gözledik. Naam, naam ne diyebiliriz? Naam huna es-saatu thaniye. İkinci saat. Saferna iler rif semaniye merrat. Evet, köye 8 defa gittik. Naam, hâzâ kaçıncı işte sefer bu? Hâzâ el merratu thâmine. Yani bu 8. sefer. Lehu tis'u ehavat. Lehu tis'u ehavat. Naam, huve bu ehavat kız olduğuna göre el uhtu diyeceğiz. El uhtu tasi'a. Tasi'a 9. kız oldu. Qara'tu selase mecellatin. Evet, 3 tane dergi okudum. Fil hadikati, bahçede var. Aşru benatin. Aşru. Şahettu erba'ate eflamin. Yani 4 film izledim. Ekeltu seb'a portakalatin. 7 portakal yedim. Kadaytu sittete eşhurun fi İstanbul. İstanbul'da 6 ay kaldım gibi. Evvel sözcüğünün deyimleşmesi ve terimleşmesi. Evvel sözcüğü sıfat görevinde bazı kalıplaşma ve terimleşmelerde önemli ölçüde kullanılır. El evvelûne vel ahirun. Eskiler ve yeniler. El evvelu vel ahiru, ehiru. El evvelu vel ahiru. Tek, yegane, biricik.
Amen evvel, geçen, önceki yıl. Teşrinu evvel, teşrinul evvel. Yani iki şekilde de kullanıyor. Ekim ayı. Kanunu evvel, kanunul evvel, Aralık ayı. Ekser minel evvel, öncekinden daha çok. Fil evvel, en önce, en önde. Lil merratil ula, ilk defa, ilk olarak. Lil merratil ehira, son defa. Lil merratil thaniye, ikinci defa. Reisu evvel, takım komutanı. Reisu evvel. Munzu zemenil evvel, çok eskiden beri. Evveliyun, ilk, temel, ana ilke. Talimu evvel, ilk öğretim. İntihabatun evveliye, ön seçim. Aktun evveliyun, ön anlaşma. Mevatun evveliye, ham maddeler gibi bakın bu şekilde kullanıyor. Faturatun evveliye, proforma fatura, yani ilk fatura. Elvanu evveliye, ana renkler. Adat evveliye, bölünmez sayılar, yani asal sayılar. Adat evveliye. Evveliyat, aksiyom, yani teorem gibi. Burada da lil vehle, lil nazratil ula, ilk bakışta, ilk nazarda. Lil vehle veya lil nazratil ula, ilk anda. Sadeftuhu amen evvel, onunla geçen yıl görüştüm. Ve lil merrati thaniye hilale yevmeyni. İki gün içerisinde inharet fi seririha, bir kere daha yatağına yığıldı. Peki fe inne muaridatehum setettecihu ila men yekumu bihi. Onların muhalefetleri evet. Ve bittali ilel halifeti bi vasfihil mesulül evvel vel ahir. Bu işi yürütene dolayısıyla tek sorumlu olarak halifeye yönelecekti. Burada el mesulül evvel vel ahir. Bakın yukarıda onu söylemişti. El mesulül evvel vel ahir. İlk başlarda vel ahir tek, yegane, biricik. El evvel vel ahir. Yani sadece biricik, değil mi? Tek sorumlu olarak halifeye yönelecekti diyor. Onların muhalefetleri. Muarida değil de muarada diye okusak daha doğru. Muaradatahum. Onların muhalefetleri setettecihu yönelecekti. İlâ men yekûmu bihi. Bu işi yapana, yürütene. Ve bittali dolayısıyla. Bakın ve bittali ilel halifeti halifeye bi vasfihil mesul evvel vel ahir. Yani biricik sorumlu olarak. Ve innema kânetil kelimetul ula vel ahire li mantıkil kabile. Tek belirleyici kabile mantığıydı.
Minel evveliyat kavluna innel kulle ekber minel cüz'i. Evet, minel evveliyat aksiyom örneğidir. İşte ne söyleyişimiz? Bütün parçadan büyüktür deyişimiz. Birleşik sayılar, evet, birleşik sayılar ne diyor? Caetni et-tilmidetu thalisete aşre. Bana 13. öğrenci geldi. Burada es-salise, bakın bununla sıfatlanıyor. Birincisi, birinci kısım sıfatlanıyor. İkinci kısımda bir değişiklik yok. Hâzihi hiyel gurfetul hadiyete aşrete. Bu 11. oda. Vasaltu ile dersi sabi. Es-sabi'e aşere. Tabi bu yine bunun fetha üzere, iki kısmında fetha üzerine olduğunu söyleyelim. 17. derse geldim. Nahnul an fil karnil hamise aşere. Şimdi bir 15. yüzyıldayız. Fil karnil hamise aşara. İbtesemtu lil faizi salise aşara. 13. kazanana gülümsedim. Semi'tu neşretel ahbaril hadiyete aşrete. 11 haberlerini dinledim. Evet, Kur'an'ın 18. cüzünü okudum. Diye bakın böyle devam ediyor bu örnekler. Biz de inşallah gelecek bölümde kaldığımız yerden okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.